Yalan söyleme.
Konuşma. Aman aptal bir bebekti zaten.
O bebek bizim için çok önemli, anladın mı? Ver şu bebeği çabuk.
Öyle mi? Neden bu kadar önemliymiş?
Çünkü onu bana Makbuş verdi.
Maalesef veremem. Çünkü o pis bebeğin bende değil.
Ya Emre ya, ne yapacağız? Servise binmezsek babam çok kızar.
Hadi çocuklar, servis kalkıyor.
Şey, o bebeği alabilir miyim?
Al bakalım. Bir şey değil.
Teşekkürler.
Bu olanlara inanamıyorum.
Hadi otur bakalım. Biraz mendil satalım, eve gideriz, olur mu? Aa, aa bebeğim, bebeğim nerede? Onu sen mi aldın? Bana bebeğimi geri ver.
Ya ben bebek falan görmedim burada.
Nasıl görmedin? Burada duruyordu işte, tam buradaydı.
Gerçekten görmedim. Ciddi söylüyorum.
O benim bebeğimdi. Aldın değil mi onu?
Gerçekten almadım. Bu muydu?
Hayır ama bu daha güzel.
Daha güzelmiş. Anlayamıyorum ya. Sihir yapabiliyorum, eve gidemiyorum. <clears throat> Olmuyor ya, eve gidemiyorum. En iyisi Fulya'nın yaptığı gibi yapayım.
Dünyaya geldim ama Makbuş için hiçbir şey yapamıyorum. Of!
Hakan.
Hı?
Ya şu köşedeki köfteciye gidip bir köfte piyaz mı yapsak ha, ne dersin?
Ne geniş adamsın ya Volkan. Düzgün Bey her an gelebilir.
Şimdi de karnımız acıktı diye geniş mi olduk? Evet, bir genişlik var. Ama doldurulması gerekiyor midemde.
Bütçeyi bulamıyorum.
Bana verdin ya dün.
Nerede?
E arabada.
İnanamıyorum sana.
Bak. Sen benim arabadan bütçeyi al incele. Nasıl olsa bir eksik bulursun. Al. Ben de midemdeki genişliği doldurayım, ne dersin? Araba binanın önünde.
Neden garajda değil? Ne adam ya?
Bugün gidip gördüm kalacağım yeri. Merak etme sakın. Öyle kötü bir yer değil. Biliyor musun? Hem ıhlamur ağaçları bile var. Sen pek severdin ıhlamur kokusunu. Ee, Osman Efendi. Buraya kadarmış işte.
Gözümü kapatıp evi hayal etmem yeterli. Ama bir türlü yapamıyorum. Of! Kulina! Kulina tam bir insan olduğunda hiç sihir yapamayacaksın demişti. Sanırım buna alışmam gerekiyor. Ah, bakar mısınız?
Buyurun.
Ben Hakan Bey'in evini arıyorum. Onun çocukları var. Emre ile Yağmur. Bir de Makbuş var. Kulina neredesin ya? Duy sesimi artık. Makbuş, ben sana nasıl yardım edeceğim? Of.
<laughs>